Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Bu akşam işleyeceğimiz konu Microsoft Office Excel ile ilgili bir rapor olacak. Bir kullanıcımızın sorusu üzerine hazırlamış olduğumuz bir rapor. Kullanıcımız ambar giriş çıkış hareketleriyle ilgili rapor istiyor. Tiger Plus kullanıyor kendisi. Zaten sorunun cevabında soru cevap köşemizden cevaben bugün ilettim. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz raporun kullanımına yönelik bir bilgilendirme yapıyor olacağız. Yine küçük bir hatırlatma yapayım. Bizim Office Excel ortamında hazırlanmış raporumuz dinamik olmaktadır. Sağ tuş yenile mantığıyla çalışmaktadır. Logonun veri tabanındaki anlık bilgiyi alıp karşımıza hazırlamış olduğumuz formata uygun olarak getirmektedir. Şimdi raporumuzu kullanmaya geçelim. Zaten artık hani Excel'deki o özet tablo yapısına aşinayız. Alıştık, daha önceki videolarımızda da bunu görüyor olabilirsiniz. Şimdi bu rapora özel bilgilendirmeleri yapıyor olalım. Yine raporumuz aynı mantıkla sağ tuş yenile dediğimiz anda şu an kullanmış olduğum logonun veri tabanından bilgileri çekti, buraya aldı. Şimdi ilk başta şöyle bir özet bir görüntü vereceğim. Ambarda filtreleyelim. Evet. Şimdi burada firmalar, siz Tiger'da diyelim ki 1 nolu, 3 nolu ve 5 nolu firmanız var. İstediğiniz takdirde o firmaları da raporun içerisine dahil edebiliyoruz. Siz sadece yenile dedikten sonra buradan 1'i seçtiğiniz zaman 1 nolu firmada, 3'ü seçtiğiniz zaman 3 nolu firmada çalışma yapabiliyor olacaksınız. Keza yine yıllar 2015, 2016, 2017, 2014 vesaire gibi aylar aynı şekilde gelmekte. İstediğiniz ay itibariyle hareketleri alabilirsiniz. Ondan sonra filtreleme kısmı bu şekilde. Şurada pivot yapıyı incelediğimiz zaman malzemenin kodu, açıklaması, birimi, özel kod 1 bilgisini getirdim. Bir gruplama vesaire yaptıysanız buradan takip edebilirsiniz mesela. Onun arkasında artık ambarlar geliyor. Şimdilik özet olması hasebiyle şurada kestim. Mesela Sütaş yoğurt 1 kiloluk, ondan sonra merkez ambarda ve merkez 1 ambarda, merkez 0 ve merkez 1 ambarda giriş çıkış hareketi görmüş. İşte 5000 adet birimi, adet ana birimi çıkmış, 2000 girmiş, 2150 adet çıkmış. Geriye 2850 adet gelmiş. Bu ne? 2015 yılındaki tüm hareketler neticesinde kalan miktar. Bu kısım miktar. Raporun içerisinde tutar alanı da dahil ettik. İsterseniz pivotun değer alanlarına tutarı bırakarak, şuradan göstereyim. Tutarı bırakarak miktarsalın yanında tutarsal bilgi de alabiliriz.
Şimdi ambarların giriş ve çıkış rakamları ve elde kalan stok miktarı. Şimdi kullanıcımız belki burada tamam işte 0 nolu ambarda 5000 girmiş, 2150 çıkmış ama bana bunun da detayı lazım. Hangi tarihte, hangi fiş numarası, fiş tipi ne, satın alma mı, bir ambar giriş fişi mi, sayım eksiği mi, sayım fazlası mı, devirle mi geliyor vesaire. Bu fiş türlerini de görmek isteyebilir. Bunları görmek istediği zaman şuradan sağ tuş alanın tamamını genişlet dediği anda o süt grubuna ait işte Sütaş 1 kiloluk yoğurdun merkez ambardaki hareketleri, fiş numaraları, tarihleri. İstersek şöyle tarihi buraya bırakırız. Şurayı da eskiden yeniye yenileyelim. Evet. Şöyle işte tarih gelir. Tarihten sonra o tarihteki hareketler işte satış, satın alma, ondan sonra yine satış gibi, ondan sonra bunları görebiliriz. Çıkış hareketlerini eksi, giriş hareketlerini artı getiriyoruz gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir raporlama mantığı. Burada istediğimiz alanda şu şekilde kısma yaparak raporu özet hale getirebiliriz. Alanın tamamını daralt dediğimiz zaman tık ambar bazında bir rapor çekmiş oluruz. Genişlet dediğimiz zaman tarihi, fiş numarası, fiş türüne göre daha da bu raporu detaylandırmamız mümkün olabilir. Şurada raporla ilgili bir de genel bir bilgi veriyor olayım. Şuradaki giriş çıkış miktarları şimdi malum logoda bazı ürünler işte koli alınıp adet satılabilir ya da bir koli alınır, bir paket alınır, yine adet satılabilir gibi farklı birimlerle hareket görebilir. Ama ana birimi tektir. Yani o malzemeler penceresine baktığınız zaman da bir birim karşılığındaki artık koli mi olur, adet mi, siz ne belirlediyseniz o ana birim üzerinden çevirerek stok miktarını takip eder logoda kendisi de. Biz de aynı şekilde burada işlemlerdeki miktarları ana birime çeviriyoruz ki toplamalar yapıyoruz çünkü pivotun içerisinde. Yoksa elma ile armudu toplamayalım. Hani hepsini ana birime çevirelim, tek birim haline getirelim ki bize kalan rakam logodaki stok miktarıyla uyuşsun. Zaten pivotu kullanarak çok esnek bir yapısı var diye bahsetmiştik. İstersek şöyle ambarı bırakırız. İşte merkez ambardaki, tabi burası miktarsal toplamda çok anlamlı olmaz ama bunu açtığınız zaman merkez ambardaki stokları görmeye başlıyorsunuz. Merkez ambarda bu şekilde giriş çıkış hareketlerini takip edebilirsiniz. Malzemeyi ambarı yine buraya bıraktığınızda ya da eski haline şöyle getirelim. Evet, bu sefer bir malzemenin hangi ambarlarda hareket görmüşse 0 ve 1 mesela burada. Ondan sonra ambar bazında takip edebilirsiniz. Şöyle alan listesini göster dediğimde yine malzemenin kartın içerisinde, malzeme kartının içerisindeki bazı temel bilgileri de buraya koyduk. Malzeme grup kodu olabilir, özel kod 2, 3, 4 gibi. İş yeri dilersek işte ambar İşte bu mesela sıfır iş yeri. Sıfır iş yerinin sıfır ambarı ve bir nolu ambarı. İki ambarda hareket görmüş. Dilersek iş yeri bazında da raporu alabiliriz. Alanın tamamını daralt diyelim. Evet, gördüğünüz üzere Merkez ve Ankara iş yeri olmak üzere. Zaten rapordaki filtreleri daha önceki anlatımlarda da bahsetmiştik. Onları da kullanabilirsiniz. Böylelikle esnek bir yapıda malzemelerin ambar bazında giriş çıkış hareketlerini takip edebilirsiniz. Çok hızlı, etkin bir şekilde. Sağ tuş yenile diyorsunuz. Ondan sonra gerekli filtreleri yaparak raporu hazırlıyorsunuz. Bu kadar basit. Özetten detaya almanız mümkündür. Evet, bu raporun kullanımına yönelik bilgilendirme bu kadarla sınırlı. Zaten takıldığınız bir şey olursa yine logokullanıyorum.com'dan bize yazabilirsiniz. Biz yine cevap veriyor olacağız inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Faydalı olmasını temenni ediyorum. Hoşça kalın.